Merhabalar arkadaşlar, Borsa Öğren YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle QUA Granit Hayal Yapı şirketinin ilk çeyrek bilançosunu inceleyeceğiz ve karlarını inceleyeceğiz. QUA Granit hissedarları için umarım iyi bir video olacak. Hemen şuradan yasal uyarımızı gösterelim. Burada söylenen hiçbir şey yatırım tavsiyesi ya da yatırım danışmanlığı kapsamında bir faaliyet değildir. Şimdi bakalım. Varlıklarla incelemeye başlayalım. İlk önce dönem varlıklar. Dönem varlıklar neydi? Bir sene içinde harcanabilecek nakit veya nakit benzeri yatırımlar. Baktığımız zaman 31 Aralık 2020'de 432 milyon lira olan dönem varlıklar 741 milyon 629 bin liraya çıkmış. Yani gerçekten güzel bir yükseliş. Biliyorsunuz QUA Granit de yeni bir halka arz oldu. Oradan da belli bir gelir elde etti. Duran varlıklar da arkadaşlar bir sene içinde harcanması düşünülmeyen varlıklardır. Bunlar da 274 milyondan 282 milyona çıkmış. Çok önemli bir yükseliş yok ancak yükseliş olması iyi. Baktığımız zaman ticari alacakları 60 milyon ilişkili taraflardan, 281 milyon ilişkili olmayan taraflardan ve yüksek, yani güzel alacağı olması güzel şirketin. Demek ki bir iş yapıyor ki alacakları var. Baktığımız zaman 1 milyar liralık bir varlığı var şirketin. 700 milyondan varlıklarını 1 milyar liraya çıkartmış. Şimdi bir de sizlerle borçlarına bakalım. Kısa vadeli yükümlülükler arkadaşlar bir sene içinde ödenmesi gereken borçlar. Baktığımız zaman kısa vadeli borçlarında da iki çeyrek arasında 300 milyon liradan yaklaşık 570 milyon liraya bir çıkmış. Ancak şirketin zaten dönem varlıklarında yaklaşık 700 milyon liralık bir dönem varlığı var. Yani bu borcu ödemesi şirketin zor değil. Aynı zamanda bir de şirketin 68 milyon liralık bir uzun vadeli borcu var. Uzun, uzun vadeli borç da bir seneden uzun sürede ödenmesi gereken borçlar, ödenecek borçlar. Onlar da arkadaşlar çok yüksek değil. Yani şirket varlık ve borç dengesine baktığımız zaman artıda. Dönem varlıklarıyla çok rahat kendi borçlarını ödeyebilecek durumda. Evet, sermayeleri 105 milyondan 105 milyon gene kalmış.
Sermaye artırımı, bedelsiz sermaye artırımı için SPK'ya başvurdu. Ancak bütçe gene aynı kalacak sanırım. Ya da hatırlamıyorum. Ancak onunla ilgili ben size aşağıda bilgi veririm. Onunla ilgili bir video da çekerim. Bedelsiz sermaye artırımına başvurmuştu. Ancak çok da önemli değil yani. Bedelsiz sermaye artırımları dediğim gibi kağıtlar arasında yer değiştirmektir. Ana ortaklığa dair öz kaynaklara baktığımız zaman 339 milyondan 385 milyona da bir yükseliş olmuş. Güzel. Şimdi gelir tablosuna baktığımız zaman hasılatta 123 milyondan 202 milyona bir yükseliş olmuş. Yani 79 milyonluk yaklaşık bir yükseliş olurken satışların maliyetinde de 92'den 123'e çıkmış. Yani ne yapıyor? 23, 8 daha 31. Yani 31 milyonluk bir şey olmuş. 40 milyon lira daha fazla kar etmiş. Yani karını arttırmış. Bu da güzel bir şey. Bu karın arttırmasının sebebi de arkadaşlar şirketin daha önceki yatırımlarının sonuç vermesi. Brüt kâra baktığımız zaman da 30 milyondan 79 milyona arttırmış karını. Evet. Genel olarak da net gelire baktığımız zaman net gelirini 6 milyondan 45 milyona çıkartmış. Yani çok güzel bir artış yaşamış. Yatırımları arkadaşlar sonuç vermiş. Diğer şeyleri çok fazla incelememize gerek yok QUA Granit'le ilgili. Yani QUA Granit yatırımcıları için olumlu bir mali tablo. Tabii ki önümüzdeki yıllarda QUA Granit arkadaşlar çok daha büyüme potansiyeli olan bir şirket. Neden? QUA Granit ithalat yapan bir şirket. Pardon, ihracat yapan bir şirket. Yani QUA Granit yurt dışında da satış yapan büyük bir şirket. Zaten 1 milyar liralık bir mal varlığı olan bir şirket. Büyük bir şirket. Bakalım yatırımcıları için hayırlı olsun diyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler.